Dünya adil bir yani. Çok zor bir soru.
Deniz 28 yaşında, Can 30 yaşında. SMA hastası ikisi de. Memleketimiz Antakya. Deprem sonrası Alaçatı'ya geldik.
14 senedir yatağa bağımlı olarak yaşıyorum. Ve doğduğum günden beri hiç adım atmadım.
Deniz'le şöyle bir hayalimiz vardı. Büyüyünce yürüyeceğimizi hayal ederdik.
İkisi de hayatın farkında, dışarıda olanların farkında, Türkiye'nin ne durumda olduğunun farkında.
Evet, aşık oldum. İşten devam etseydi biraz.
Benimki aşk değildi, hoşlanma gibiydi.
Aa, çok kötü bir duygu çünkü elin ayağın bağlı. Gerçek anlamda bağlı.
Umut. Umut etmek lazım, öyle diyeyim. Çünkü onlar umut ediyor.
Benim de takdir edip peşinden gittiğim şey zannederim hikaye. Onlar da bu hikayeyi anlatmak istedi. Ben de minicik aracı olmak istedim zannederim. Tanıştığıma memnun oldum.